Adventure İstanbul kanalından herkese merhaba. Ben Hakan Rüzgar. Bugün neredeyiz? Bugün Honda Anes'teyiz. İstanbul Honda Anes bayinde. Yanımda Erdal Canbazlar var. Merhaba Erdal, nasılsın?
Merhaba. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ ol, bizi ağırladın bu güzel büyükçe mağazada. Sektöre dair merak edilen birçok soru var ama ondan önce bir Honda Anes'i dinleyelim senden istersen.
İlk öncelikle herkese merhabalar, keyifli sürüşler dilerim.
Eyvallah.
Sektörde en eski motosiklet firmalarından bir tanesi Anes Motor.
Aynen.
Yani Anes Motor adıyla iki bin yediden itibaren hizmet veriyor ama daha öncesinde farklı marka ismi olarak yine yaklaşık kırk yıldır bu işin içerisinde olan bir firma.
Evet.
Honda Anes Motor, Honda'nın motosiklet bayisidir. Ayrıca aksesuar ekipman konusunda da kendi motosiklet ekipmanlarını, markalarını Türkiye'ye distribütör olarak getiren ve bayileriyle buluşturan firmalardan bir tanesi.
Distribütörü. Bayağı da çeşidiniz var böyle Bering, Shark, ondan sonra S M K'lar.
Tabii Bering, Shark, Baxter, Sagura, S M K gibi öncü markalarımız var.
Hı hı.
Bunlar tabii sektörde herkesin tanıdığı. Hepco Becker çanta markasında mesela yine çok tanınmış enduro çantasıdır.
Hı hı. Aynen.
Bunların distribütörlüğünü yapıyoruz. İşimiz, hobimiz.
Sektörde ben şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı ben de yirmi, yirmi yılı geçmiştir. Erdal'ı tanırım. Mağazadaki hizmetleri sıcakkanlı, tamamıyla insanlara karşı olan yaklaşımı. Yani yirmi yıldır tanıyorum. Ben de aşağı yukarı Bit ve Activa zamanlarında sizden üç tane motor almıştım.
Evet, evet.
Çok eskiden. O zaman benim çok eskiden su bayiliğim vardı arkadaşlar. Yani böyle şimdi gülersiniz belki ama belki de Türkiye'de ilk motosikletle suyu taşıyan bayilerden biriydim ben. Sağ olsunlar bana da çok yardımcı olmuşlardı arkalarına yaptıkları ekipmanlarla. İlk böyle Honda ile tanışma yıllarım o zamanlara dayanır. Şimdi abi bizim milletin en çok merak ettiği soru işte alameti farikası Honda Forza. Hani bu makine artık öyle bir oldu ki Reşat Altın'ı gibi inanılmaz şekilde değerli bir makine haline geldi. Zaten kalitesi tartışılmaz, ayrı dava. Ama bu özellikle galiba makyajlı seri, yani yeni çıkan seri.
Yeni kasa diyoruz biz motosiklete.
Evet.
Biz makyaj olarak değil de çünkü motosikletin sadece bir farı değişmedi ya da sadece ön, ön ünitesinde yani ön dış kaporta görselinde değil de motorun aslında birçok alanda teknoloji anlamında da yenilikleri var.
Ha, evet, birçok yeri değişti. Öğesi değişti. Hı hı.
Motorumuzun arka kısmında stopundan tutun yan granajları, ön granajları, farı, kilometre ekranı, motora telefon bağlantısı artık mümkün.
Hı hı.
Eskiden böyle bir şey de yoktu mesela.
Hı hı.
Tabii motorumuz her zamanki gibi yine şık ama artık daha sevimli, daha kullanışlı ve görseli daha güzel bir motosiklet oldu.
Evet. Zaten biz de kısmet olursa bugün bir ufaktan arkadaşlar size hem yol testi çekeceğiz hem de motosikleti sakin bir köşede detaylarını anlatacağız. Peki abi şu anda tabii ki ben adım gibi eminim. Belki de uzun süre sıra var bu motora. Yani sıradan kasıt Daha evvelden bu motosiklete gelip yazılmış, işte bu motordan istediğini söyleyen tüketicilerin bir şekilde isteyene cevap vermek adına siz de ne kadar temin edebildiyseniz. Çünkü ben görüyordum, buraya bir geliyordum. Şimdi mağazada da detayları biz ekstradan parça parça koyarız zaten. Bir geliyorum burada atıyorum yirmi tane P C X var ama onların hepsi Ahmet, Mahmut, Mehmet, hepsi gerçekten de bireysel alıcılar.
Evet.
Hepsi satılmış. Acayip ilgi var. Sence ne zaman bu Forza ve P C X biraz daha sektörde hani rahat rahat artık millet yavaş yavaş bulmaya başlar ya da bir ay sonra, iki ay sonra almaya başlar? Çünkü şu anda açık konuşalım, en büyük sıkıntılardan birisi o yani.
Evet. Yani şu an <clears throat> pandemiden e, süre gelen bir olay biliyorsunuz zaten. Pandemiden sonra motosiklet, otomobil, yani sadece motosiklet olarak adlandırırsak biraz yanlış olur. Bunun gibi birçok elektronik parça. Yani bunların bulunurluğu da bayağı bir e, üretimiyle alakalı sıkıntılar içerisine girdi.
Aynen.
Şu anda tek derdimiz aslında şey değil. Yani motosikletin atıyorum çipi yok ya da aracın çipi yok değil. Artık magnezyum da yok.
Evet.
Magnezyum sıkıntısı var.
Tabii.
Yine motosikletlerde mesela şu an
Üreti, bu üretimde motosikleti tamamlayacak tüm ürünlerde sıkıntı var yani.
tüm ürünlerin bir arada olması lazım ki motosiklet meydana gelsin.
Bir arada olması gerek.
Yani motosikletin örnek veriyorum diski yoksa motosiklet yine olmaz.
Aynen. Aynen öyle.
Yani bir küçücük bir parçası eksikse, gidon topuzu olmazsa bu banta alınmıyor zaten. Bütün parçaları tam olduktan sonra üretime alınan bir araç.
Aynen.
Şu anda lojistikte de ciddi sıkıntılar var. Sadece motosikletin parçası da değil.
Hmm.
Yani nakli anlamında da sıkıntıları var. Aslında motor gelmiyor, motor az geliyor değil de motosiklet talebi çok diyebiliriz. Yani bizim normalde sattığımız motosiklet adetinin Honda Türkiye'de yirmi beş bin tane ortalama motor satıyordu. Geçen sene biz ortalama elli bin adet motosiklet sattık.
Vay be.
Yani aslında biz satışımızı ikiye katladık. Burada motorun bulunurluğu konusunda sıkıntı yok.
Talebe yetişemiyoruz.
Motor bulunuyor. Sadece motorun talebi konusunda biraz sıkıntı var.
İnanılmaz bir patlama oldu.
Yani inanılmaz bir motorcu talebi var. Bu da pandemiden sonra insanların aslında sadece hani Forza için demeyelim, genel anlamda konuşalım.
Tabii canım. Bu Yamaha'da da öyle, B M W'de de öyle, başka markalarda da öyle.
Tabii tabii yok, bizim küçük motorlarımızda da mesela örnek veriyorum Dio'nun ya da P C X'in.
Aynen. Diyordu zor.
Onlar da şu anda ha deyince hani bulunmuyor yani.
Aynen öyle.
Bunların bulunmaması da sadece bir üretime kaynaklanmıyor. Yani birazcık talebi arttı. Fazla talebimiz var. Bu da pandemiden sonra insanların evinden verdikleri siparişlerle birlikte bir kere sipariş motosikletlerinin talepleri arttı.
Hı hı.
Türkiye'de şu anda ciddi manada bir paket servis işi başladı.
Sıkıntı.
Yani aslında ciddi manada paket servis markaları çoğaldı. Bir sürü biliyorsunuz artık aracı sadece bir Trendyol.
Sadece Trendyol dünya kadar. Marka veriyoruz ama önemli değil.
Tabii tabii yani markada birçok marka var. Marka ben vermeyeyim ama yani bir dünya bu işi yapan sayısı arttı. Kiralama firmaları arttı. Kiralama.
Eskiden belki on tane, yirmi tane, elli tane kebapçıya hitap ederken şimdi abi sektör apayrı bir dünya oldu yani.
Şimdi binlerce motosikletleri olan filo müşteriler var.
Aynen.
E bunu sadece tabii ki şey olarak düşünmeyin. Bir vatandaş motoru. Bu motosikleti emniyet biriminde de kullanan var. Zabıtada da kullanan var. Yani sadece Forza'yı e, bireysel anlamda insanlar almıyorlar tabii. Bu motosikleti alanların içerisinde birçok resmi kanallar da var. Yani bunlar da tabii adete maruz bırakılıyor. Yani bunlar da adetlerin öncelikli olan şeyler de var. Mesela devlet işlerinde birazcık daha devlet önceliklidir.
Hı hı.
Yani bunu zabıtaya ya da atıyorum emniyet birimlerine motosiklet belediye verilecekse onlara öncelik verilmesi de lazım zaten.
Gerekiyor, aynen öyle.
Yani E, bireysel birazcık daha tabii ki şu an motor bulma konusunda insanlar ha deyince bulamıyor ama bu kadar motosiklette sonuçta bireysel insanlara gidiyor. Yani alıp da kullanan çok kişi var. Tabii bunu ticari olarak düşünüp alıp bekleyip satan da var mı? O da var.
Var tabii.
Yani bunları tabii ki
Onun ancak önüne ben şöyle düşünüyorum. Nasıl?
almayarak geçelim.
Şöyle de söyleyeyim. Hani galericilere ya daha doğrusu vergi levhası olanlara bir önlem getirildi. Bence bireysel kişilere de öyle bir önlem getirilse iyi olur. Örnek vereyim. Ben mesela şimdi bu motoru aldım. Devlet koyacak abi altı bin kilometre, sana da altı ay koyuyorum oğlum. Sen de bireysel olabilirsin. Bunu satın al- almış olabilirsin ama madem bu motosikleti severek aldın, kullan bakalım, görelim seni.
Onu bireysele kanunen yapamazlar.
İşte koymadıkları için sıkıntı oradan biraz da kaynaklanıyor.
Kanunen tabii insanların özgürlük şeyine girer o birazcık yani.
Tabii anayasaya aykırı.
Evet, aykırı.
Ayrıyetten bir yasa çıkması gerekiyor.
Evet.
Bu konudaki en büyük problem bu ama yani. Bunu aşabilsek belki dediğin gibi bayiler tamamıyla şey sistemine geçmiş olacak. Şimdi şöyle bir sorun daha olacak.
Evet.
Abi bu motosiklet benim bildiğim kadarıyla, çünkü ben de bunun mavi rengi zaten vardı, kullandım. İlk bin kilometrede rodaj bakımı var. İkincisinde altı binde geliyor. Sonra beş bin beş bin mi altı bin altı bin miydi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Motosikletin aslında ilk bin kilometrede bütün motorlarımızın rodaj bakımı var. iki yüz elli C C ve üzeri motosikletlerde de dört yıl garantili motosiklet diye geçer bizde mesela bu motorlar.
Güzel. Evet.
Ama bütün motorlarımızda bin kilometreden sonra altı ay şartı vardır.
altı ay.
Yani bu motor altı bin kilometrede olmasa bile
altı ay içinde garajda yatıyorsa getir abi.
bravo, altı aylık bakımını yaptırmamız lazım bu motosikletin.
Evet.
Bakımlar bu arada üç bin kilometredeydi. üç bin altı bin diye gidiyordu. Honda bunun şu anda bakım aralıklarında büyük motorlarla aynı statüye getirdi.
altı bin.
Yenilenen motosikletlerle birlikte şu anda altı bin kilometrede periyodik bakımı var ya da altı aydan altı aya. Hangisi önce dolarsa dediğim gibi dört yıl garantilidir mesela Forza modeli.
Hı hı. dört yılda garantisi var. Tamam, biz zaten şöyle söyleyeyim. Motoru test edeceğimiz dakikalarda, saniyelerde, o anlarda detaylıca zaten anlatacağız. İyi kötü yenilikleri de hakimiz. Senden de şunu özellikle sormak istiyoruz. Şu anda bu sene Honda sanırım B M W, Yamaha'da fuara katılmadı. Biz de zaten iştirak ettik hani medya olarak ama bu sene katılmamasının sebebi tamamıyla tedarikle mi alakalıydı yoksa tedarikle?
Tedarikle alakalı. Geçen sene de biliyorsunuz Honda yoktu.
Ha, yoktu, evet.
E, Honda'nın olmamasının olayı, yani şimdi fuara katıldık tamam, insanlar geldi ben bunu almak istiyorum deyince söylenecek bir cevap olması lazım.
Evet.
Şimdi biz bunları her yerde konuşuyoruz. Böyle hani sizin aracılığınızla da burada hani söylemek istiyoruz yani bu
Belki de fuara katılsanız standa koyacak motor yoktu yani.
bravo. Yani ya da bulsak motosiklet standa böyle bir tane motosiklet koysak, e motosiklet var mı alalım deyince insanlara verilebilecek şu an cevap yok.
O derece. Tabii.
Ya da bizi başkası ben yazıldım altı ay bekliyorum, bir sene bekliyorum.
Niye gelmedi motorum gibi.
E siz burada fuarda stand açıp motor satmaya çalışıyorsunuz, benim motorum nerede derler. Yani aslında bunların hepsi birbiriyle iç içe bir konu olduğu için şu anda yani fuara gitme dönemi şu anda değil. Fuara motosiklet satmak için biz gidiyorduk. Motosikletimiz vardı ve bunları pazarlamak için gidiyorduk. Şu anda elimizde motorumuz yok ama bir yazılı müşterilerimiz var. Yani şu anda sırada olan insanların biz motorlarını vermeye çalışıyoruz aslında. Yani sıraya yazdıklarımız bizim önceliğimiz. O öncelik konusunda da mesela o insanların motorlarını verip biraz temize çıkmak istiyoruz yani öyle söyleyeyim size.
Anladım. Valla bize verdiğin bu detaylı bilgiler için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Az çok ben zaten devamlı mağazayı, burayı çok ziyaret ediyorum. İyi kötü hakimim ama işte dedim ki bunları merak eden insanlar vardı. Abi niye motor yok? Abi niye fotoğraf şey fuara katılmıyorlar? Niye böyle oldu? Gerçekten de haklısın. Ben fuara gittim. E, eyvallah elinde işte tedarik sağlayan ki zaten onlar ölçüye baktığın zaman Honda kadar veya Yamaha kadar veya B M W kadar çok büyük firmalar değiller. Onlar iyi kötü katıldılar. Aslında onlar için de bir nebze iyi oldu. Belki <laughs> o üç büyükler olmayınca biraz onlara da yer açılmış oldu. Bir şekilde insanlar o markalara ilgi alaka duydular. En azından siz zaten satacağınızı satıyorsunuz. Hani tabiri caizse ben şey diyorum. Honda şeyi gibi böyle sobanın üstüne damlayan su damlası gibi. Hangi modeli çıkarsa şak diye gidiyor. Sektörde öyle bir sıkıntı yok. Umarım işte sektör pandemiden sonraki girdi bu dar boğazdan çıkar. Biz de bol bol Forza, P C X veya ne bileyim ben N C şu an karşımızda duruyor. E, hepsi satılmış tabii. Hepsini tedarik etme şansı bulur ve insanlar iki tekerden mahrum kalmazlar. Erdal'cığım çok teşekkürler bize verdiğin bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz ziyaretiniz için.
E, Honda Anes'e teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladılar sağ olsunlar. Detaylıca mağaza ve servis videolarını da ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir de çok güzel bir şekilde bu Honda Forza'nın testi de akabinde gelecek. Herkese iyi seyirler diyorum. Görüşmek üzere.